Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karate Kamil Ninja Nejat oynuyoruz.
Oynanmıyor bu.
Bir saniye. Şu kamerayı alalım şöyle. Şimdi 3'te biter Ninja Nejat. Halil, Karate Kamil Ali.
Bana ne? Siyah benim ve ben yeneceğim.
Finalde yenen ben yapacak.
Benimki yürümüyor, Allah belanı Karate Kamil.
Buna bassın. Aa, vurdu. Vurdu lan. Geber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Geber. <laughs> Ooo, kanadı gözüktü.
Tamam. Şimdi oha Ali ne yapıyor?
Ali şerefsizlik yapıyorsun ya.
Ali P'ye bas, P'ye P'ye.
Geber. Geber. Geber lan.
Oha.
Hayır mama.
Arkadaşlar.
Üçü. <laughs> Oha, adamın kanadı gözüktü.
Bu ne ya? Tamam alan benle.
Oha, kafa atıyorum.
Oha. Alan benle yapıyor.
<laughs> Kafa atıyorum.
Ali sen de başka bir şey yok.
Hayır Hüseyin. Alan al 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 al.
Oynuyorlar. Çünkü Ali daha biri olacak.
He aynen.
Tamam yendi gitti.
<laughs>
Hadi Halil, hadi Halil.
Hadi.
Oo, bravo, bravo, bravo.
<laughs> Hile, hile arkadaşlar, hile yapıyor.
Yendi.
Geber.
Şimdi Halil'le ben yapıyorum. Kalk lan oradan.
Hayır bana ne, ben buradan kalkmayacağım. Oğlum ben siyah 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 Necat oluyor ya. Çık lan oradan.
Hadi.
Bana ne?
Siyasi.
Halil buradan oynuyorsun, sen Necat'sın.
He dur dur.
Ma dayak yiyor.
Dur. Dur.
Wow. Gel. Halil çarpılıyor.
Finala Hüseyin'le oynuyorum.
Hadi telif yiyelim.
Hayır sakın. Ne yapıyorum ben böyle oyun biter vallahi.
<laughs>
Hadi telif yiyoruz.
Hayır.
Geber. Lan sus sus sus.
Aynen. Şarkı dinleyin.
Hayır.
Gel gel gel. Sana hayırdır yumruğa gelsene, yumruğa yumruğa.
<laughs>
Gel lan gel.
Adam ses çıkaramıyor.
Hadi bir daha telif.
Geber. Geberteceğim. Adamın kilodu
<laughs>
Hadi bir daha telif yiyelim.
gözüktü.
Hadi Halil alırsa alıyor.
Telif yiyoruz.
Şimdi
Biliyorum, sizin sesiniz daha dışarı kadar geliyor biliyor musun?
koyuyorum Halil'e. Halil'e koyuyorum ama canı gitmiyor.
Halil alırsa Halil yendi.
Halil al. Al lan al lan. Hüya.
<laughs>
Karate Kamil.
Ve geber.
Siz musunuz? Ne?
Tamam.
Adamın kanadı göründü.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben yendim ben. İşte ben usta.
Video bu kadar da hoşça kalın.